Lan tipsizler bu arkadaşınıza ne oldu biliyor musunuz? Bunun gibi olmak istemeyenler telefonları çıkarsın çabuk. Ver telefonu.
Telefon yok ki hocam.
Demek öyle. Başlayın.
Yok anasının gözü. Manyak lan bu hoca. Buyurun hocam.
Lan tipsiz nereye bakıyorsun? Ver sen de çabuk.
Bana yumruk işlemez hoca. Demir gibiyim ben.
Biz demiri de öğütürüz hocam. Gönderin gelsin.
Vay babayın kemiğine. O ne lan öyle? Şaka yapmıştım hocam. Buyurun.
Ben vermem telefonumu.
Ben de vermem.
Çocuklar telefonlarını vermiyormuş bu saçına sıçtıklarım.
O zaman onları buraya alalım.
Hala vermemekte ısrarcı mısınız?
Hocam siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz.
Hilti miydi lan o?
Siz iki tipsiz. Sizler de çıkarın çabuk telefonları.
Telefon mu? O ne ya?
Demek öyle. Çocuklar bana bir yer açın çabuk.
Yok anasının gözü. Alın hocam alın. Burada telefonlarımız.
Tipsizler sizi. Kalk kızım kalk. Enayiler yedi numaramızı.